Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber on beş Siren Head yaratığını izliyoruz arkadaşlar. Kameraya yakalanmış. Ben şöyle kameramı açabilsem. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber kameraya yakalanmış on beş Siren Head animasyonunu izliyoruz. Ve başlıyoruz.
Gerçek hayatta gördüğünü iddia eden insanlar gerçekten doğruyu mu söylüyor? Şimdi bu videoları izleyin ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. on beş numara. Otherworldly Life adlı bir YouTube kanalı Rusya'da yağmurlu bir günde Siren Head'i aramak için ormanı araştırmaya gider. Yapraksız sıra sıra yüksek ağaçların arasında gezinmeye başlar. Efsaneye göre bunlardan herhangi biri kılık değiştirmiş bu yaratık olabilir. O yüzden YouTuber yaratığa ait olabilecek herhangi bir ayak izini veya sesi dinlemeye çalışır. Hatta Siren Head'in yaklaştığını hissedip onları uyaracak umuduyla bir izleme köpeğini de yanlarına getirmişlerdi. Uzun bir süre ormanın içinde dolaştılar ve karşılaştıkları şey sadece yağmur ve dikenli çalılar olurken artık acıkmış ve yorulmuşlardı da. Bir drone kurup etrafı çok daha kolay aramak istediklerinde ise yağmurdan mıdır bilmem sinyal alıcı sorun yaratıyordu. Bu yüzden bunu başka bir zaman denemeye karar veriyorlar ve yürümeye başladıklarında sonunda istedikleri görüntüyle karşılaştılar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar tam şu yuvarlağın içinde Siren Head'ın, yani siren kafanın vücudu var arkadaşlar. Kafasında da sirenler var. Belki görememiştirsiniz arkadaşlar. Ama şu kırmızı yuvarlağa dikkat edin arkadaşlar.
YouTuber'ın köpeği yaratığın olduğu yere giderken Siren Head sadece olduğu yerde hareket etmekteydi. Kısa bir süre sonra köpek geri döner ve hep beraber tam tersi yöne kaçmaya başlarlar. on dört numara. Bu video kaydının kasete yakalanan en eski Siren Head görüntüsü olduğu söyleniyor. İddiaya göre on sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan birde Washington eyaletinde çekilen bu Siren Head görüntüsünün nereye bakacağını bilmiyorsanız gözünüzden kaçırması biraz kolay. Sanırım kayıt yapan kişi onları görmüyordu. Yoksa çoktan çığlık atarak kaçardı. on dört numara. Bu video kaydının kasete yakalanan en eski Siren Head görüntüsü olduğu söyleniyor. İddiaya göre on sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan birde Washington eyaletinde çekilen bu Siren Head görüntüsünün nereye bakacağını bilmiyorsanız
Arkadaşlar gördünüz mü? Tam şurada. Kırmızı yuvarlağın içinde gene yakalamayı başardım. Arkadaşlar tam şu kırmızı yuvarlağın orada. Bu sefer bayağı bir net değil ama bayağı bir iyi çekilmiş arkadaşlar.
De ben bunları kurgu olarak görüyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar yabancı kanallar. Siren Head genellikle Türkiye civarında bilinen bir karakter arkadaşlar.
Gözünüzden kaçırması biraz kolay. Sanırım kayıt yapan kişi onları görmüyordu. Yoksa çoktan çığlık atarak kaçardı. on üç numara. Sadece bir el feneri taşıyan bir kriptid araştırmacı ilk ve son kez Siren Head bulmak için ormana yola koyulur. Bu araştırmacıların diğerlerine göre en büyük farkı sadece fantastik canavarları arıyor olmaları. Ormanı araştırmaya başladıktan kısa bir süre sonra bazı kahkaha benzeri sesler duyulur.
Hello?
İlk ve son kez Siren Head bulmak için ormana yola koyulur.
Arkadaşlar.
Bu araştırmacıların diğerlerine göre en büyük farkı sadece fantastik canavarları arıyor olmaları. Ormanı araştırmaya başladıktan kısa bir süre sonra bazı kahkaha benzeri sesler duyulur.
Hello?
Evet arkadaşlar, nasıl bakıyor?
Bu onu caydırmaz. Siren Head'in birden çok sesi taklit edebildiğini ve genellikle canını alacağı kişinin aile üyelerinin sesini çaldığı bilinir. Bu sayede kurban gitmeden önce son kez ailesini duymuş oluyordu. Ayrıca aile bireylerinden birinin sesini duyduğu için kolayca yaratığın yanına gitmiş oluyordu. Adam Siren Head'in alanına haberi olmadan girmemek için yavaşça hareket etmesi ve sık sık yukarı bakması gerektiğini biliyor. Tabi burada Siren Head'in zekası da konuşmakta. Çünkü efsanelerde yaralı hayvan sesi çıkardığı, bu sayede insanların ona yardım için geleceği söyleniyor. Tıpkı şimdi duyacağınız sesler gibi.
I heard dog barking very far.
Durun arkadaşlar.
I heard dog barking very far.
Arkadaşlar durun. Şurada. Arkadaşlar tam şurada gözükmüş. Bu sefer çok fazla incele göremedik ama herhangi bir şey gördüm ben orada.
Sonunda daha fazla ilerleyemeyecek hale gelir. Kahkahalar onu takip etmeye devam ediyor.
Heh.
Bu yüzden görevini bırakıp geri döner.
Evet arkadaşlar, az önce görmüştüm zaten.
Fakat artık Siren Head'i görmekten çok güvenliğinden endişe ediyordu. Ormanın kenarına ulaşıyor ve son bir kez bakmak için arkasını dönüyor. Şimdi çok daha rahat hissetse de yine de sorunların bitmekten çok uzak olduğunun farkında değil.
So I was here inside this forest. It's not too huge.
Diğer ağaçlardan farklı duran bir şeyin ekranın sağ tarafından onu izlediği gözükür ve bunun nedeni o ağacın Siren Head'e ait olmasıydı. Sanırım birkaç adım daha yaklaşmasını bekliyor. Bu sayede kolayca atağa kalkabilecekti.
Hmm.
on iki numara.
Arkadaşlar Siren Head. Bu sefer de sesi çıkmış yalnız.
Ben nerede görsem bunun sesini tanırım arkadaşlar.
Siren Head ufukta duruyor ve bir sonraki kurbanını arıyordu. Önce garip bir şekilde siren ses çıkarır. Hemen ardından ise kamerayı görmüş gibi dönüp ona bakar. Yani eğer bu Siren Head gerçek olsaydı bir dağdan uzun olamazdı. O yüzden sahte olduğunu direkt olarak varsayabiliriz.
Evet arkadaşlar, kamerayı görmüş gibi baktı az önce gerçekten.
on bir numara. Grapnix adında bir YouTuber Siren Head'i aramak için ormana küçük bir keşfe gider. Kısa bir gezintinin ardından garip sesler duyduğunu düşünüp duruyor.
So you let me know in the comments if you actually think that it was. Wait, shh. You hear that, right? Tell me you hear that.
Wait a second, wait a second.
Dude, I told you, that's definitely him. Come on, let's go, let's go. We're going.
Kameraman arkada, kendisi önde bir şekilde seslere doğru koşar.
Yeah, something.
Something like that. Oh my.
Arkadaşlar Siren Head nerede ki?
That's the opening. Over there, over there.
That's like a lot closer, right?
Tehlikenin yaklaştığını biliyorlar ve olağan dışı bir şeyle karşılaşmamak için kafalarını hep havada tutuyorlardı.
Arkadaşlar bu sefer gördüm, bakın. Şurada ince bir çubuk var. Arkadaşlar tam nasıl göstereceğim bilmiyorum ama. Arkadaşlar elimle gösteriyorum. Tam şurada ince bir çubuk var birazcık daha aşağıda. Arkadaşlar tam oradaydı, gördüm. Dur şöyle. Arkadaşlar bakın tam burada. Bir de dur ben kameramı şuraya taşısam da rahat. Gel bakalım. Arkadaşlar birazcık işim vardı. O yüzden video... Arkadaşlar az önce bir sıkıntı çıktı ve yeniden geldim. Burada bir Siren Head daha var.
I don't hear anything anymore.
Arkadaşlar gördünüz mü? Ve dur kameramızı şöyle
Why don't we just... Oh.
büyütebiliyoruz.
Siren Head onları bağışlamaya karar verir ya da belki de başka bir şeyin peşindeydi.
Büyütemiyoruz arkadaşlar. Bu kadar oldu.
Fırsatı yakalayan YouTuber ve arkadaşı ise koşarak oradan uzaklaştılar.
Evet evet Siren Head'a benzemedi.
Görünüşe göre bu karşılaşmadan sağ kurtulmuşlar ama geri dönerlerse o kadar şanslı olmayabilirler.
Evet arkadaşlar. Şuradaki Siren Head.
Ayrıca tüm bu videonun da tiyatro misali olduğunu belirtmem lazım.
Arkadaşlar az önce gördünüz mü Siren Head'ı?
on numara.
Arkasından bir şey daha geldi. Evet arkadaşlar gene bir sıkıntı çıktı.
Ve kaçmadan önce emin olmak için son bir kez arkasına bakıyor.
Onu hallettim.
Aslında zaten siz bunun efekt olduğunu anlamışsınızdır ama ben yine de birkaç küçük yorum yapayım.
Arkadaşlar gene bir Siren Head.
Mesela arkada gözüken kısımda kendisinden başka kimsenin yaratığı görmediğini anlayabiliyoruz.
Bunu zaten herkes görür.
Bir de kadının bu video sahte diye yazılan yorumlara cevap vermemesi insanları deli ediyor olmalı.
Fazla duruyor kamerada. Önceki bazıları gibi kısa süre Dur bir.
dokuz numara. Brenda evinin dışındaki ormanda bir Siren Head fark etti ve onu kameraya kayıt ederek bize göstermek istedi. Videonun on üçüncü saniyesinde yaratık aniden bacaklarını hareket ettirmeden havaya sıçrar.
Arkadaşlar az önce boyu mu kısaldı birazcık bunu?
Bu yüzden tahminen kullanıcının bir Snapchat ya da Instagram filtresi kullandığını düşünüyorum.
Şimdi de uzadı. Arkadaşlar bu çok belli. Animasyon yapmış adam.
sekiz numara. Hollanda'dan Lilbert adında bir YouTuber Siren Head'i görmek için bütün gün ormanda arama yapıyor.
Çünkü böyle kukla gibi oynattı.
Tam güneş batmaya başlarken tanıdık bir ses duyar ve karnında bir batma hissi hisseder.
That's the Siren Head sound. He must be close.
Siren Head'in sesi bu.
I can hear it already. I can hear it. Oh, here he is. There he is, guys.
Bu,
Look. Look at this. Look.
bu İngiltere ya da Kore'de çekilmiş arkadaşlar.
Uzakta Siren Head'in hantal bir şekilde ağaç hattı boyunca yürüdüğünü görür ve kaçmadan önce birkaç saniyeliğine onu kayıt eder.
Gerçek buralar belli değil. İngiltere ya da Amerika.
yedi numara. Bu Siren Head görüntüsü Avrupa'da bir yerde bilinmeyen bir ormanın kenarında olan küçük bir çiftlik evinde çekildi. Önce kameraman Siren Head'in yaklaştığını duyar
Arkadaşlar bu karanlık genel
ve sonra kendisi onunla karşılaşır.
İngilizce.
Videolardaki en tuhaf Siren Head karşılaşmalarından biri bu. Metrelerce uzakta ağaçların ve yakındaki telefon direğinin etrafında geziniyor.
Arkadaşlar elini gördüm ama şeyini göremedim.
Ama ne yazık ki bunun da çok net bir şekilde sahte olduğunu söylemeliyim.
Arkadaşlar evet gördüm. Bakın.
Sanırım kurguyu yaparken kare hızını yanlış ayarlamış olmalı. Bu yüzden yaratık yürürken ağır çekimde gidiyor gibi gözüküyor.
Arkadaşlar dediğimiz gibi bu. Burada kurgu yapmış adam.
altı numara. Bu ürpertici Siren Head görüntüsü Dragon Show adlı bir kullanıcı tarafından fark edildi ve Reddit'te paylaşıldı.
Ama bazıları buradaki bazıları
Ormanla çevrili mahallesinden dondurma kamyonunun bile geçmediğini belirten kullanıcı bu sesin Siren Head'e ait olduğunu düşünüyor. Siz de bu sesleri dinleyin ve bana ne duyduğunuzu söyleyin.
kurşun sesi miydi az önceki?
Oh jeez, I'm really scared actually.
Gürültünün geldiğini düşündüğü ağaçlara doğru parmağını uzatır ve tesadüfen çevreyle bağlantısız görünen garip bir yapıyı kayıt eder.
Durun arkadaşlar.
Bu sesin Siren Head'e ait olduğunu düşünüyor. Siz de bu sesleri dinleyin ve bana ne duyduğunuzu söyleyin.
Oh jeez, I'm really scared actually.
Gürültünün geldiğini düşündüğü ağaçlara doğru parmağını uzatır ve tesadüfen çevreyle
Arkadaşlar az öncekini ben de görmedim ama kırmızı bir şey gördüm.
bağlantısız görünen garip bir yapıyı kayıt eder.
Bir de sirat vardı üstünde. Arkadaşlar az önceki birazcık gördüm herhalde ufaktan.
beş numara. Benny Su adında bir YouTuber, Siren Head efsanesini sonsuza dek bitirmek için yaşadığı bölgedeki ormana yolculuğa çıkar.
Ama inceydi bayağı.
Siren Head'in saklanabilecek birçok yeri vardı. Bu yüzden bulması zor gibi gözükse de bir noktada bu gizemli cisim ile karşılaşır.
Arkadaşlar
Kısa bir süre sonra bir yolda yürürken ve az önce bulunduğu tepeye baktığında nesnenin en son durduğu bölgede iki ağaç arasında hareket ettiğini görür.
az önceki Siren miydi?
Belki de diğer videolara göre en gerçekçi duran kayıt buydu. dört numara.
Evet bence de en gerçekçi bunlardan.
Bir kadın tatilde poz verirken aniden Siren Head'in uzun figürü arkasında belirir.
Okay. Good. Okay. Aha.
Arkadaşlar.
What?
O ve kocası korku içinde kaçıyorlar ve arkalarına bakmıyorlardı. Eğer bu canlıları ve S C P'leri biliyorsanız garip bir şekilde büyük kitlelerin bunların gerçek olduğuna inandığını da biliyorsunuzdur. O yüzden bu video kaydı da Siren Head'in gerçek olduğunu düşünen birçok çocuğu korkuttu. Zaten videonun on üçüncü saniyesinde yaratığa yakından baktığımızda kısa bir döngüde olduğunu anlayabiliyoruz. üç numara. Chris in the Mist adlı bir Reddit kullanıcısı Siren Head ile karşılaştığı bu videoyu yayınladı.
Arkadaşlar videoyu durdurdum. Siren Head'in nasıl bir şey olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız için diyorum. Siren Head böyle iki tane siren kafası olan ve vücut, vücudu direkt gibi siyah şeylerden oluşan bir şey arkadaşlar. Bir de yeni Siren Head gövdesi falan kemikten mi ne oluşuyormuş arkadaşlar. Öyle diyorlar. Ve videoya devam edelim.
Mahalledeki evlerin boyları hep küçük. Bu yüzden uzun boylu bir şey görünebilirdi. Ayrıca etrafta küçük bir orman olmasından dolayı insanlar bunun orman yangını ya da kasırga için uyarı sireni olduğunu söylemekte. iki numara. Eldos World T V ve onun küçük kardeşi Hamza, Siren Head'i bulmak için ormana giderler. Videoya daha önce buraya bir kez geldim ve Siren Head ile karşılaştım. Fakat hava karanlık olduğu için videoyu çekemedim sözleriyle başlar. Ayrıca gittikleri bu orman zamanında Slenderman'in görünmesiyle de ünlü olmuştu. Ormanda gezindikten bir süre sonra vahşi bir hayvan olduğunu düşündüğüm bir sesi duyuyorlar. Ancak Siren Head'in misafirlerini cezbetmek için insan ya da hayvanların çığlıklarını taklit edebildiği bilinmektedir. Bu yüzden belki de tüm bunlar onun oyunudur.
Whoa, what was that? Did you hear that? You hear that? Bro, what the heck was that? That was like a screaming child, bro.
Etrafta sadece ağaçları vardı ve yaklaşık bir saat boyunca başka bir şey olmuyor ama izlendikleri hissinden de kurtulamıyorlardı.
Shh. You hear that?
Arkadaşlar az öncekine ben de dikkatli bakmam şimdi.
What is that? Shh. Yo, shh.
Neredeymiş?
You hear that? Shh, shh, shh. You found something? I hear like a police siren or something.
Siren Head kurbanlarının sesleri ormanı dolduruyor, eve dönmeyen insanların sesleri.
Evet arkadaşlar az önceki de bir sıkıntı çıktı. Devam ediyoruz. Ve buraya bu videolarda Gülcan Bey'in kanalından izliyoruz arkadaşlar.
Kısa bir süre sonra Siren Head'e ait olduğunu düşündükleri birkaç iz ile karşılaştılar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ama tabii ki bunların birer çubuk yardımıyla yapılmış olma ihtimali çok yüksek.
Ve bu kanala da alttan zil tuşunu açıp videoları da haberdar olmayı, abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar.
Gizemli ayak izlerini ormanın kırık bir bölümüne gelene kadar takip ederler ve çok geçmeden Hamza Siren Head'in hemen arkalarında olduğunu söyler.
Bir numara.
Az önceki Siren Head bayağı bir büyük ama.
Buraya kadar gelebilmeyi başardıysanız umarım videoyu beğenip kanala abone olursunuz. Çünkü son zamanlarda olmasa bile haftada üç yeni korku videosu atıyorum. Ayrıca gerçek hayatta neye benzediğimi merak ediyorsanız Instagram'dan da beni takip edebilir ya da yakın zamanda video atmaya başlayacağım açıklamadaki oyun kanalıma
Arkadaşlar kısaca bu video böyleydi. Kısaca bu video böyleydi arkadaşlar. Ve hepinize teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Bay bay.